Abla şunu izleyelim, öyle gidelim.
Bütün cihan bilmelidir ki artık bu devletin ve bu milletin başında hiçbir kuvvet yoktur. Hiçbir makam yoktur. Yalnız bir kuvvet vardır, o da milli egemenliktir. Yalnız bir makam vardır, o da milletin kalbi, vicdanı ve mevcudiyetidir. Arkadaşlar, efendiler ve ey millet, iyi biliniz ki Türkiye Cumhuriyeti şeyhler, dervişler, müritler, meczuplar memleketi olamaz. En doğru, en hakiki tarikat medeniyet tarikatıdır. Benim manevi mirasım bilim ve akıldır.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza. Oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk öğretmen olmuş bakın. Her zaman baş öğretmen tahta başında. Bilim ve teknolojide geri kalınmasın diye. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Biz Türk... Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk doktor olmuş bakın, bilimin ışığında, beyaz önlük içinde, ülkemin insanları sağlıklı olsun diye. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk polis olmuş bakın, vatan yolunda. Ölümü şeref sayarak gece gündüz demeden görev yapıyor.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk hakim olmuş bakın, adalet mülkün temelidir sözünü doğruluyor hiç korkmadan inançla. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk çiftçi olmuş bakın, köylü efendisidir milletin, alın teri vardır özünde her gayretin.
Biz, biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan.
Demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk esnaf olmuş bakın, bakkalla bakkal, berberle berber. Hizmette el ele hep beraber. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek. Her yirmi üç Nisan'da atam gelir aramıza, oturur yanımızda, sağımızda solumuzda. Atatürk asker olmuş bakın, her zamanki gibi dimdik ayakta, vatan savunmasında. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Yıldızlar bize gülümser, bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün aça aşk, taşı taşa oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz bir kere. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diye, ne mutlu Türk'üm diye. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.